Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 12 Şubat oldu arkadaşlar ve dükkana şu anda çok az bir süre kaldı. Çok az dedim yani 10 saniye falan bir şey süre kaldı. Buraya 13 tane mega kutu gelecek arkadaşlar. Sizlerle birlikte açacağız. Yani çok heyecanlıyım. Evet, geldi arkadaşlar. Şu anda geldi. Bir dakika, yo gelmemiş. Ne? Aha tamam, geldi arkadaşlar. Yo bir dakika. Şimdi şunu aç bir. Heh. Burada ücretsiz mega kutu olması lazım. Abi niye gelmedi? Ücretsiz mega kutu gelmesi lazım arkadaşlar. Niye gelmedi ki? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar baktım gelmiş herhalde. Şu anda Laz'dan baktım. Gelmiş diye gözüküyor. İnşallah gelmiştir. Hadi. Aha geldi. Geldi. <laughs> Evet, mega kutumuz geldi arkadaşlar. Açacağız mega kutuyu. Çok heyecanlıyım. Oha. Güzel. Ama bir tane geldi nedense. Bir açalım bakalım. Belki bir şey çıkar. Belki de bir tane değildir, fazladır. Bilmiyoruz. 5 yazdı be. Abi bir tane niye verdi ki? Bir de diğer hesaplarıma gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar farklı bir hesabıma giriyorum. Buradan da açacağız. İnşallah karakteri verir ya. Evet geldi. Şunu bir alalım. Güzel. Şimdi buradan da mega kutumuzu açalım. İnşallah bir şey çıkar. 6 yazdı. Arkadaşlar 6 yazdı. Hadi ne çıkacak? Ha, inşallah efsanevi çıkar. Oha çok heyecanlıyım. Bir çıktı. Bir çıktı. Oha. B'yi çok seviyorum ben. Oha. Kayıtta mıyız lan? Ha. Oha B çıktı. Oğlum ilk defa bir B'im oldu. Buraya şey gelmiş, kostüm gelmiş. Ama bizim paramız yok, o yüzden alamayız. Oha. Abi çok iyi. Lan nereden çıktı budur? Oha.
Bir dakika, burada ne var? İnşallah mega kutu vardır. Büyük kutu var, açalım. Tam zaten bir şey çıkmayacaktı. Abi B çıktı bu hesaptan. Ben B ile çok seviyorum ya. Oha, bir dakika, burada gelen kutusunda ne var? He tamam. Şimdi bir önceki bir tane daha hesap var arkadaşlar. Onu da gireceğim. Bu arada hepsi kendimin arkadaşlar. Çalmadım, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, farklı bir hesabıma girdim yine. İsimsiz hesabım bu. Yani ismi yok. Bir dakika, şöyle gelelim. Güzel. Evet, gelmiş arkadaşlar ücretsiz. Şunu alalım. Hemen açalım şöyle. Mega kutumuzda bir şey çıkmayacak zaten. Evet, gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Sıkıntı yok ya. Bir çıktı, o bana yeter. Şöyle göstereyim. Şu öküz deneyelim bir ya. Bunu deneyelim. Bu kostüm çok iyiye benziyor arkadaşlar. Ama bizim paramız olmadığı için alamıyoruz. Fakiriz, çaktırmayın. Uf, ateşler çok iyi. Ateş et. Oğlum şey gibi ateş ediyor bu ya. Daryl var ya, Daryl'ın kostümü gelmişti ya, uzay kostümü. Onun gibi ateş ediyor. Şöyle bakalım ultisine. Ultisinde değişiklik yok gibi. Ama atış çok iyi. Atış çok iyi. Neyse, çıkalım buradan. Tamam. Şimdi arkadaşlar farklı bir hesabıma gireceğim. Şöyle yapayım. Evet, güzel. Şimdi farklı bir hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar, farklı bir hesabıma girdim yine. Benim çok hesabım var. Böyle sıkıldıkça açıyorum ben hesap ya. Şöyle zaten az kupalarda. Şöyle ücretsiz. Bir dakika, en son karakter olarak ne çıkmış bize? Jacky çıkmış. Şöyle bakalım. Evet, tamam. Dükkana geliyoruz. Evet, ücretsiz, ilk önce şunu alıyoruz. Sonra burada ücretsiz mega kutumuz zaten bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Ama yine de açalım. Evet, gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı. Çıkmıyor ya bir şeyler. Şunu da alalım. Güzel. Son bir tane hesabım kaldı, onu da alıyorum. Arkadaşlar pardon, bundan sonra bir tane daha hesabım var. Unuttum size söylemeyi. Bu hesaptan sonra bir tane daha var. En son bize ne çıkmış onu bakalım. Tamam. Şimdi ilk başta şuraya bir üretici kısmına bir şey yazsam mı? Landy yazalım. Landy iyidir.
İlk önce Laz yazalım, çaktırmayın. Belki totem motem olur. Buraya da Landi. Tamam, açalım şimdi bakalım, inşallah karakter çıkar. Açıyorum. Tamam, açıyorum. Hadi inşallah bir şey çıkar. Aga be, 5 yazdı ne? Lan Rosa çıktı. 5 yazdı, Rosa çıktı. Oha. <laughs> Bari başka karakter versin kanka ya. Rosa niye verdin? Neyse. Şunu da alalım. Tamam tamam. Güzel. Son bir tane hesap kaldı. Umarım bundan efsane çıkar ya. Çok istiyorum. Evet arkadaşlar, sonuncu bir hesabıma geldik arkadaşlar. Bunu fazla kullanmıyorum ama ismi Tomar 753. Belki totem olabilir yani, bilmiyorum. Şunları alalım. Şu ücretsiz de alalım. Tamam. Şimdi mega kutuyu açacağız. Ama abi şuraya bir şeyler yazmak istiyorum. Gel buraya. Angel. Yazamadık, dur. Angel 7777 yazdık ve buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan Leon'u deneye diyoruz arkadaşlar. Evet, küçük robotları öldüreceğiz ama şunları da öldürmemiz lazım. Vurduk, öldürdük. Ultimizi kullanmayacağız burada. Giderken kullanacağız. Küçük robotların yerine giderken kullanacağız ultimizi. Evet, vuralım şöyle. Biz kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Ara sıra kontrol etmek lazım ya. Evet, ölsen de. Tamam, sen buradan kımıldamıyoruz arkadaşlar bu arada. Kımıldamadan öldürüyoruz. Şöyle vuralım. Ne ölmeyen bir şeymiş ne öl. Tamam, sonra ultimize basıp gidiyoruz küçük robotların yerine. Şöyle. Evet, geldik. Şöyle şöyle bunları vuracağız teker teker. Ulti kullanmadan vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada kımıldayabilirsiniz buradan. Umarım karakter çıkar. Biraz uzun buralar tabii, uzun sürüyor. Ben bunları bir kesip geleyim. Evet arkadaşlar, son iki tane kaldı. Şunları da hemen alalım. Sonra arkadaşlar şöyle ortaya geliyoruz. Tam şu ortaya. Ultiye basıp çıkıyoruz. Bundan sonra dükkana geliyoruz. Buraya basıyoruz. Buradan Leon'a basacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan Leon'a basıyoruz şöyle. Sayı yok. İstediğimiz kadar basabiliriz. Sonra çıkıyoruz. Ve geliyoruz buraya. Ücretsiz mega kutumuzu açıyoruz.
Ve 4 yazıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu kadar yani. Evet, şöyle ana hesabı ben geçeyim. Evet arkadaşlar, ana hesabımın yan hesabına geçtim. Bir çıkmıştı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ben de hemen çift hesaplaşma bir kere oynayacağım ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu videoyu en az saat 1'e kadar yetiştirmem lazım. Canlı yayın açamadım. Aksilikler oldu. O yüzden video çekeyim dedim ben. Hiç yoktan video çekelim dedim. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like istemiyi unuttum. Ölmeyelim de bu arada. Şöyle öldürelim biz ya, ölmeyiz biz. Tamam, aldım seni buram. Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü benim attığım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şöyle hemen alalım. Buram vur vur. Tek ben mi vurayım? Ha. Burada 1000 1000 1040 1040 vuruyoruz. Çok iyi. Şöyle gel. Hop. Hop, seni aldım. Seni de alalım bro. Hiç sıkıntı yok. Bir arkadaşlar uzun zamandır bana hiç çıkmıyordu. Benim ana hesabım vardı, kilitlendi. Kilitlendiği için ben kendime başka bir ana hesabı yaptım. Oha lan, kaç tane verdin o kadar. O yüzden de bu da yan hesabıma çıkmaya nasip olmuş. Burada ne varmış, bunu da açalım, zaten bir şey çıkmayacak. Evet, güzel. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda ücretsiz şeylerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.